Merhaba arkadaşlar. Bugün mister Aynas hesabımızdayız. Ee, muhtemelen bu hesapta son video olabilir çünkü sıralamada geri kaldık. Ee, öylesine giriyordum ben de dediğim gibi. Gördüğünüz üzere. Ee, kırk ikinciyiz. Biraz uğraşsak en kötü zaten şu an savaş günümüz elli altı K. Şunu da yapayım göstereyim. elli altı yine bileyim altmış yaparım. altmış beş yaparım ama ee, sonrası için artık yüz K'lar falan şu an var yani ama çok zor. Hani yüz K'yı yüz K'yı bu hesapta yaparsam diğer hesaba giremem. Ee, ne onun adı? Megitcan hesabımızda da bir ay sonra en kötü serverlar birleşirse doksan, doksan bir, doksan ikideki arkadaşlar sağlam gelecek çünkü. Orada sağlam olmamız lazım. Onu geliştiriyoruz şu an. Bu hesabın bile server birleşmesine üç ay var. üç ay sonra ne bileyim belki ee, bizim serverla da birleşir. Güzel bir şeyler olur. Benim amacım, niyetim e, server yüz açıldığında yüklü şekilde girip orada lord'a kasmak. Burada dediğim gibi ben burayı öylesine açmıştım. Yani de hatırlarsanız o gün sırf çalışmadığım için video açmıştım. Dediğim gibi. Bugün de bu durumdayız. Burada etkinlik geleceğini kimse tahmin etmedi. Normalde gelmem, gelmezdi böyle şeyler. otuz Ağustos'ta falan gelmemişti. Ee, öyle. Bununla son videom olur. Bu hesabı vermek isterim sizlere ancak bu hesap e, üzerinde benim S doksan ikideki Magician hesabı da bağlı olduğu için benim bir sıkıntı yaşarım. O yüzden gerek yok. Bugün burada yavaş yavaş klasik işleri yapalım. Ee, şunları tek tek basacağım. Çıkalım sonrasında. Bakalım ne verecek, merak ettim ben de. Bir bir basın. Ha bu arada bunların hepsini yerden topladım, bilginiz olsun. Yani şu yerden en az otuz beş kırk tane geliyor. Megitcan'da da seti yerdeki topladıklarımla alacağım. Gerek yok oraya elmas basmaya. Hepsini toplu basalım. Bir şey verdi mi? Vermedi. Buna basalım. Yıl dönümü şeyi verdi. Bundan bir tane daha buluruz belki. Bunu iki yaparız. Ee, seksen tane lazım. Arada ben toplamaya devam ederim. Ee, ünvan almadan çıkmak istemiyorum çünkü. Şehre gelelim. Baskınımızı maskınımızı atalım. Savaşımızı yapalım şurada.
Ama hatırlarsanız ilk günden e, ilk ona girmiştik. E, oraları alsanız tavsiye niteliğinde bana yeter. Çünkü ben o zaman dediğim gibi güzel oynamıştım. İlk ona da girmiştik. sekizinci mi ne olmuştuk? Sonradan böyle bıraktık. Yapacak bir şey yok. İleride yine belki başlarız. Dediğim gibi e, maddiyat olarak da hani şey yaparsak, birikim birikim toparlama yaparsak S yüz başladığında belki beş ay sonra, belki dört ay sonra sizlere çok güzel içerikler çıkartırım. Onun yanında başka oyunlar da oynayacağız. Ee, bilen bilir, ara eski videolarım var. Seven Days oynuyorum ama Seven Days artık yani son olan bir oyun. Ee, orada yani her şeyi yaptık, sarmıyor arkadaşlar. O yüzden yeni bir oyuna geçeceğim. Şu oyunu göstereyim sizlere. Şu an video yükleme yapıyorum da. Ee, Google Chrome, Steam'den göstereyim. O bunu kessin. Bununla işimiz yok. Ee, şurada şu oyunu bilen varsa ben buna başlamayı düşünüyorum. Daha önceden biraz oynamıştım. İsmi Sunkenland. Böyle Rust'la ne bileyim neydi oyunun adı? Rust'la Seven Days'in birleşimi gibi yapı oyunu. Bir de Raft vardı hani böyle teknelerden şey geliyordu. Onun birleşimi gibi bir oyun. Çok sarar. Erken erişimde ancak nerede o? Erken erişimde olmasına rağmen e, sürekli güncelleme oluyor. Bakın en son güncellemelere göstereyim size. Nerede yazıyordu onlar? yirmi yedi Ekim'de bakın bu duyurular gerçi. Güncellemeler en son on dört Ekim'de güncelleme almış. Bakın yeniden her şey yani sürekli oyun güncelleniyor. Güzel bir oyun. Ee, dediğim gibi bundan yaklaşık bir sene önce mi ne kadar önce oynamıştım. Onun üstüne bayağı bir şeyler koymuş. Oyunu oynayabiliriz. Ee, bunda günde iki video atıyordum. Sadece artık bundan sonra aynasız atarız. Buradan arada öylesine girip bakarız. Şundan biraz alalım. Hesap kötü değil. Yoksa yani güzel gidiyordu. Ama yetiştiremiyorum bütün hesapları bir anda. Tek işim dediğim gibi şey değil. Ee, oyun değil.
Bunun editi yüklemesi vesaire, onlarla da uğraşıyorum. Onlar da zaman kaybettiriyor. Şu an Megitcan'da seksen epik yapmaya odaklanacağım. Mesela. Onu yapacağım. Ee, burada da belki gelirsem ee, bir kırk epik yaparız şeyi. Zaten yüz yirmi bir, yüz elli, üç tane kırk epik yaparım gerekirse şurayı. Bir on K savaş gücü vermez de beş K beş K verirse iyi olur. Ondan sonra belki yetmiş yaparız. Şu akademiyi geliştiririz. Akademi biliyorsun, onu da söyleyeyim, göstereyim bir saniye. Şunları bitirelim. Şunları bir geliştirelim önce. Bunları unutmuşuz hiç, altmış beş yaptık da. Depo. Şunları da geliştirelim. Akademiye geçelim. Şunları altmış beş yapalım. yetmiş yapınca akademiyi şunlar açılıyor. Bunları da biraz daha basarsınız altmışa kadar çıkar bunlar. Oradan savaş gücü verir. Bakın sadece üç seviye yükselttim. üç yüz falan savaş gücü verdi. üç yüz dört yüz. Hmm, Avaskeri mavaskeri var. Şuradan şunları yapalım. on iki milyon altın kasmışız. Güzel. Şunları kullanalım. Mutluluğu basalım. iki tane varmış. Şunu kullanalım. Şunları atalım. Efsane peri parçası. Bir ay sonra görürsünüz etkinliklerde bu geldikten sonra bol bol Hades alırsınız. Ne bileyim Polan alırsınız. Yani ben yine arada girerim böyle. Hafif hafif kastırırım bu oyunda. Videoyu almam sadece. Ha yok ben izlerim diyorsanız yine ben çekerim. Ne olacak? O yüzden şunları yapalım hemen. Bunlar dursun. elli altı bin yedi yüz olduk. Şunları geliştirelim. elli epik mesela nasıl yapabiliriz? Ne lazımdı? Aksesuar parçaları buradan mı geliyordu? Aynen. yüz yirmi kaç tane istiyormuş bundan bakalım.
on tane bin iki yüze bir tane elli epik yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra marketten de geliyor da marketimiz henüz şey bir seviye düşük. Tabi öyle hatırlıyorum, bilmiyorum, tekrar teyit etmek lazım. Ondan sonra burada yapacak ne var? Etkinlikleri işte arada yaparız. Ruh toplama hani bileyim bakın. Biraz internette yavaş. Ee, şeytan kristali birleştir. yüz tane birleştirelim. Bunları toplayalım. Bunları açalım. Dediğim gibi gerçekten böyle sıralama oynasaydım bunu kaçırmazdım. Ama şu an değmez yani. Herkes hicret bölgesine falan atmaya başlamış zaten. Baksana doksan K. Zaten hatırlarsanız biz e, S doksan ikide yetmiş seksen K'lardayken bile yetmiş eksaneyi zorluyorduk. Bakın savaş güçlerine Egoski birinci şu an. Crux bizden. Obi Paradise ikinci Kaos'tan. Kotsulu bizden. Zek Kaos'tan. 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 İlk onda bir, iki, üç kişiyiz. Birlik leveli zaten biriz. Savaş güçte de biriz. Şöhreti geçin. Bunları kasmıyorum zaten. Ruh değerini geçin. T R'de otuz dördüncüyüz. Millet mor yapmış. Güzel. Yapılır. Şu an bu şans takasından elmas basarsanız yapılır. Neden? Buradan bol bol bakın. Büyüme taşı atıyor. Perinci satıyor. Bunlar iyi şeyler. Arzu kristali ne bileyim. dört seviye aydınlık kristali, mutluluk taşı, her şeyi veriyor. Yoksa tavsiye ederim, yapın yani bunları. Hatta şunu da takalım gitsin şuna. Ya da usulüne göre yapalım ya. Işık takalım ona. Savaş korumasını açtık. Şunu da takalım gitsin. Son kez bir avaz geri yapalım. Video sonuna gelelim. Şans yıldızıyla başlayalım. Savaşta değilse. Kenan komutan kötü verdi. Bakalım biz beş yüz yapacak mıyız?
Şunları bitirelim. dört yüz seksen, doksan, doksanda kaldı ya. Neyse alalım bir tane. Şunu yapardık da neyse kaçırdım onu. Tümünü al dedim, çıkalım buradan. Şunları da açayım. Bunlar dursun. Peri'yi de kalite güçlendir yapalım. İsmini değiştirelim. Burayı da yaptık. Artık ee, dediğim gibi elli epik yapmayacağım zaten. Şurayı yapacağım sadece. Şurayı belki kırk epik yaparız. Epik taşımız var. Madalyamız da var. Şöhret lazım sadece. Ee, öyle. Video isterseniz yine bu videodan e, hesaptan söyle. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da belirtin. Oynayalım. Multiplayer veya normal tek kişilik fark etmez. Buradan dönüşleri toplayayım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.